Ra harfinin ince ve kalın okunduğu yerleri okuyoruz şimdi de. Yine öncelikle Türkçe yapacağız. Şimdi şu Ra harfi kalın olan Ra harfi. Şu ise ince olan Ra harfi. Kendinden önceki harfin harekesi üstün olursa Ra harfi kalın okunuyor. Esre olursa ince okunuyor. Ötre olursa kalın okunuyor. Şimdi okuyalım. Er, İr, Ür, Yerhamü, Yer, Ha, Mü, Sermedün, Ser, Me, Dün, Darfetün, Dar, Fe, Tün, Yerhamüke, Yer, Ha, Mü, Ke, Efdartü, Ef, Dar, Tü, Ekber, Ek, Ber, Ürküz, Ür, Küz, Ünsur, Ünsur. Burada bir tane hatalı şey yapmışız. İhvanın örneğini vermişiz yanlışlıkla. Değişecek bu örnek ikinci kitapta. Bil gurbeti. Bil gurbeti. Mirfeka. Mir fe a. Fentesir. Yine aynı şekilde ihvalı örnek vermişiz burada. Fentesir.
Estağfir, estağfir. Ra kendinden önceki harf üstün ise ve ötre ise kalın okunuyor. Esre ise ince okunuyor.